Autocad eğitim dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Modify menüsü komutlarını öğreneceğiz. Sağ tarafta gördüğünüz Erase komutumuz var. Silgi komutumuz. Buradan şöyle bir şey çizersek. Erase komutumuzu alıyoruz. Objemizi seçiyoruz. Enter. Objemiz silindi gördüğünüz gibi. Hemen altında Copy Object, yani objeyi kopyalama komutu. Şimdi şöyle basitten bir şeyler çizersek. Komutumuzu alıyoruz. Kopyalayacak olduk objemizi seçiyoruz. Enter. Buradan bu tarafa sağa doğru çekip bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi objemiz kopyalanmış bulunuyor. Burada gördüğünüz mirror, aynalama komutu. Komutumuzu alıyoruz. Objemizi seçiyoruz. Enter. Dikeyde bir çizgi çizip Enter. Gördüğünüz üzere objelerimiz aynalandı. Tekrar komutumuzu alıyoruz. Objelerimizi seçip bu sefer yatayda, yani x düzleminde bir çizgi oluşturuyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi yes diyor. Klavyeden isterseniz Y Enter ya da normal Enter yaptığınızda direkt aynalar. Görmüş bulunuyorsunuz. Yine altında offset komutumuz var. Offset komutumuz ise bu çizgiyi, düz bir çizgi istediğiniz eşit ölçüler arasında kopyalama, yani çoğaltma yapmaktadır. Nesnemizi seçiyoruz. Komutumuza tıklıyoruz. Aşağıda ne kadar olmasını soruyor. 5'lik bir ara olsun. Objemizi seçiyoruz. Kopyalamak istediğimiz tarafa gidip tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere 5'lik bir bize offsetliyor ara ara. Hemen offset'in altına array komutumuz, yani nesnelere eşit miktarda çoğaltma. Buraya basit bir dikdörtgen çizelim. Komutumuzu alıyoruz. Rectangular, yani dikdörtgen çevresini çoğaltma. Buraya 1, buraya da 4 yeterli.
Burada da gördüğünüz gibi zaten koordinat sistemine göre böyle kopyalanacak diye gösteriyor. Objemizi seçiyoruz. Enter. Gördüğünüz gibi arrayladı, kopyaladı. Tekrar komutumuzu alalım. Bu sefer de polar şeklinde bize kopyalasın. Nesneleri çoğalsın. Enter. Gördüğünüz üzere çoğaltmış bulunuyor. Hemen altında move komutumuz var. Move komutumuz zaten bildiğiniz gibi bir nesneyi taşıma. Move komutumuzu alıyoruz. Objeyi seçiyoruz. Enter. Buraya doğru, sağa doğru taşıdık. Hemen altında rotate, döndürme komutumuz var. Rotate alıyoruz. Enter. Bu şekilde nesnemizi döndürebiliyor. Yine buradan line'la bir şeyler çizelim. Yine altında scale komutumuz var. Scale komutumuz nesneleri büyütme veya küçültme yapıyor ölçekli bir şekilde. Komutumuzu alalım. Nesnemizi seçelim. Artık bir yerden tutmamızı istiyor. Tuttuk. Bu ölçeğimizi 1/2 ölçeğinde bize küçülsün. Gördüğünüz gibi nesnemiz küçüldü. Bir de hemen altında stretch komutumuz var. Stretch komutumuz ise nesneleri kısaltma ya da uzatma işine yarıyor. Stretch komutumuzu alıyoruz. Uzatmak istediğimiz yeri seçiyoruz. Enter. Buradan tutup atıyorum 15'lik bir uzatsın bize. Gördüğünüz gibi 15'i uzattı. Tekrar stretch komutumuzu alıyoruz. Uzatmak istediğimiz yeri seçip Enter tutuyoruz. 15 Enter. Gördüğünüz gibi bizim nesnemizi uzattı. Burada da trim komutumuz var. Tıklıyoruz trim komutumuzu. Mouse'tan sağ tık ya da Enter. Budamak istediğimiz yere gidip tıkladığımızda bize gördüğünüz gibi tek tek buduyor. Bir de hemen altında extend komutu var. Bu ise nesneleri uzatıyor. Trim'in tam tersi.
Komutumuzu alıyoruz. Mouse'dan sağ tık ya da Enter. Uzatmak istediğimiz yerin gelip üzerine tıkladığımızda gördüğünüz üzere komutumuzu ileri çizgiye kadar uzatıyor. Burada break komutumuz var. Break komutu nesneyi istediğiniz yerden kırma. Şöyle bir şeyler çizelim. Komutumuzu seçiyoruz. Gördüğünüz üzere kırıyor. Kıracak olduğumuz yeri seçip Enter. Bu şekilde kırıyor. Bir de burada şurada gördüğünüz fillet komutumuz var. Fillet komutu köşeleri yuvarlatma, pah kırma işleminde kullanılıyor. Burada gördüğünüz radius vereceğiz. Klavyeden R Enter. Birlik bir radius verelim. Gördüğünüz gibi birlik bir radius verdik. Komutumuzu alıyoruz. İstediğiniz komutların başındaki büyük harfleri yazıyorsunuz. R Enter. Birlik. Bu şekilde veriyor. Bir de en altında explode komutumuz var. Explode komutu buradaki region komutunun birleştirdiği seçenekleri o da tam tersine patlatıyor. Parçalıyor. Explode komutumuzu alıyoruz. Objemizi seçiyoruz. Enter. Gördüğünüz üzere patlamış bulunmaktadır. Bugünkü dersimiz de arkadaşlar burada son buluyor. Bir dahaki dersimizde görüşünceye kadar kendinize çok dikkat edin.